Dik üçgende en çok karşınıza çıkacak olan ve en çok sorulan kısım işte burası. Yani Pisagor bağıntısı. Pisagor bağıntısı dik üçgenin kalbi, en çok hem soru getiren kısmı hem de en çok önemsediğimiz kısımlardan bir tanesi. YKS grubu, yani bazen bana söylüyorlar hocam işte biz geometride daha iyi nasıl yaparız falan filan diye. Pisagor'u öğrenerek başlayabilirsiniz mesela, size tavsiyem. Pisagor'dan başlayacağız. Dik üçgende kullanacağım ben Pisagor bağıntısını. Altını çiziyorum, dik üçgen. Dik üçgen neydi? Bir açılarından bir tanesi 90 derece olan üçgene ben ne diyordum? Dik üçgen diyordum. Tamam, o zaman hemen bir tane dik üçgen çiziyorum. Kenarları A, B, C olsun uzunlukları. Pisagor bağıntısı der ki dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Hipotenüs ne kadar garip bir isim ama hatırlıyorsunuz, önceki videodan söylemiştim değil mi? Ne demiştim? En uzun kenar demiştim değil mi? En uzun kenar 90 derecenin gördüğü C kenarı, yani hipotenüstü. Tamam, bak bunu bir hatırlayalım önce. Sonra diyorum ki ayrı ayrı kareleri toplamı A kare artı B kare neye eşitmiş? C kareye eşitmiş. İşte ben buna da ne diyorum? Pisagor bağıntısı diyorum. Bunun minik ispatları falan da var. Hem böyle şekli zaten biraz çizmişim, orayı da göstereyim. Eğer eklenebiliyorsa buraya da ekleyelim. Şimdi benim üçgenim şu üçgen, tamam mı? Buraya odaklan. Karenin alanını biliyorsunuz değil mi? Kenarlarının çarpımı, kenar uzunluklarının çarpımı eşit olmuş oluyor. Şimdi diyorum ki şurası 5, şurası 4, şurası 5. Bu iki tane karenin alanları toplamı, şurası 3 olacaktı. Sorry. Şuradaki üçgenin, buradaki Pisagor'u uygulayabilmek için buradaki iki tane karenin alanları toplamı buradaki karenin alanına eşit olacak. O içindeki, böyle içinde bir sıvı var. Normalde belki materyal olarak da görmüşsünüzdür. Eğer buraya ekleyebiliyorsak ekleyelim onu da. Böyle çevirdiğimizde alanı doldurduğu için o böyle sürekli dönüyor ve hep dolu kalıyor. Dolayısıyla buradaki karenin alanı artı buradaki karenin alanı 90'ın karşısındaki kenarın karesine eşit olur diyorum. Tamam mı? Zaten karesinin olmasının sebebi de buraların kare olması. Değil mi? Tamam, bunu da not ettim. Güzel. Buralara dikkat ediyoruz. Bakın burada en çok düşürdükleri kısım ve en çok yanlış yaptığınız kısım neresi? Bak ona bir değineyim önce. Konunun başında bir söyleyeyim. En azından ona göre dikkatli olun siz de. Buradaki mesele şu. 90 derecenin karşısındaki en uzun kenar olacağı için buranın karesi diğer iki tane kenarın karesine eşit olacak. Birazdan özel üçgenleri söyleyeceğim. Kafanı karıştırma. En büyük Sildim mi? Heh. En büyük kenar 90'ın gördüğü kenardır, tamam mı? A kare artı B kare eşittir C kare. Tamam. Bunu not ettim. Şimdi devam ediyorum. Hemen bir tane örnek yazayım. Havada kalmasın. 8, 12 A mı demişim? 8, 12 A. Heh. Şimdi burada ne diyorum? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Yani 8'in karesi artı A'nın karesi eşittir 12'nin karesi. Eşittir 12'nin karesi. Süper. Peki A kareyi yalnız bıraktım. 12'nin karesi eksi 8'in karesi oldu. Özdeşlik. Hemen hatırla. Özdeşlikte biz ne yapıyorduk? Özdeşliklerde. Parantez kare vardı. İki kare farkı vardı değil mi? Bak gördün mü? İki tane kare var ve arada da çıkarma yani fark var. İki kare farkı mı var? İki kare farkının açılımı neydi? Bir toplamları bir de farklarının çarpımıydı. Güzel. O zaman böyle yazıyorum. Tamam mı? Yani 12'nin karesini ayrı bulup 6'nın karesini bulup da çıkarabilirsin. 8'in karesini bulup da çıkarabilirsin. Ama bunu da gör. Tamam mı? Tatlış olsun bu da. 4 çarpı 20'den a kare 80 geldi. O zaman a da buradan ne gelecek? Kök 80 değil mi? Her tarafın kökünü alıyorum çünkü. Karenin yok olması için. Kare ile karekök birbirini götürüyordu biliyorsunuz. Kök 80. Peki 80'i nasıl kök dışına çıkarıyordum? Çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2, 2 paketledim. 2 buradan geldi, 2 buradan geldi. 4 kök 5 oldu diyorum A için. Tamam mı? Sıkıntı var mı burayla ilgili? Umarım kafanıza yatmayan bir şey yoktur. Bir sıkıntı, bir problem. Gördüğünüz gibi bakın gittikçe konular ilerliyor, artık bitmek üzere zaten. Dolayısıyla da bu kısmı önemsiyorum ve dikkat ediyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Dediğim gibi burada zaten o hipotenüsün en uzun kenar olduğunu bildikten sonra dikkat edeceğin husus onun kareleri toplamı diğerlerine eşit. Onu yanlış yapmazsan inşallah bir sıkıntı yaşamazsın diye düşünüyorum. Şimdi burada 3-4 tane dik üçgeni bir arada verirse o zaman ne yapacağım? O zaman ne yapacağım? Açacağım ellerimi Mevla'ya. Diyeceğim ki yardım et Rabbim. Ben buradan <laughs> çıkamıyorum diyeceğim, değil mi? Şimdi bir kere önce 90'ları şöyle bir işaretledim. En uzun kenar oranın karşısı olacak. O zaman bunları da böyle okla gösterdim. Tamam, süper. Birinci şu yukarıdaki üçgenden başlıyorum. Diyorum ki 3'ün şuraya A uzunluğu, buraya da B uzunluğu dedim. A'nın karesi 3'ün karesi artı 4'ün karesi olacak. Doğru mu? A kare eşittir 9 artı 16'dan 25. A da buradan ne gelecek? 5 gelecek. Hocam eksi 5 de olabilirdi. Evet, eksi 5 olabilirdi ama bu kenar uzunluğu olduğu için eksi 5 olamaz. Tamam. Güzel, süper. Vallahi bayağı iyi. Yorumlar da bayağı iyi. O zaman buranın 5 olduğunu buldum.
Tamam. 5, 12 ve B. 5'in karesi artı, değil mi? Şimdi şurada yazıyorum Pisagor'u. Artı 12'nin karesi eşittir B'nin karesi olacak. Güzel. 25 artı 144 eşittir B kare. Bu arada karelerin ne kadar önemli olduğunu burada daha iyi anlıyorsunuz değil mi? Kare bilgisinin. 25, 144 daha 169 eşittir B kare. B de buradan ne geldi? 13 geldi. Tamam, burası da 13'müş. Peki en sondaki şöyle bir üçgenim kaldı elimde. Şöyle birazcık büyütmüş olayım. 13 x 7. O halde ne diyorum yine? Üçgenin en uzun kenarı hipotenüs. 13'ün karesi eşittir 7'nin karesi artı x'in karesi şeklinde yazıyorum. Yine diğer tarafa attım. 13'ün karesi eksi 7'nin karesi eşittir x kare. 6, dur. Yine iki kare farkı geldi mi? Değil mi? İki tane kare ve arada fark var. Dolayısıyla 13 eksi 7 çarpı 13 artı 7 eşittir x kare. Farkları 6, toplamları 20. X kare buradan ne geldi? 120. X kare buradan 120 geldi. Bir adım önden giderek yazıyorum. Çünkü neden olmaz? <laughs> 122'ye böldüm 60, 2, 30, 2, 15, 3, 5, 5, 1. 2'yi paket yaptım, diğerleri paket olmuyor. Dolayısıyla 2 kök 3, 5 kere 3, 15, 30. 2 kök 30 gelir diyorum, tamam mı? Bakın burada gördüğünüz gibi üslü sayı bilgisi var, denklem çözme bilgisi var, özdeşlik var, kök var, her şey var. Dolayısıyla bu kısımlara dikkat edin. Eğer burayı anlamıyorsan, burada sıkıntı yaşıyorsan dön o eski konulara bir daha bak, oraları bir daha tekrar et, tamam mı? Umarım takıldığım bir şey yoktur ama diye düşünüyorum. Şimdi yine iç içe geçmiş dik üçgenlerden bahsediyorum. Şu üç tane uzunluğun birbirine eşit ve 8 olduğunu söylüyorum. Soru böyle söylemiş. Buranın da 17 olduğunu biliyorum. Şu uzunluğu soruyor bana. Şimdi o zaman şuradan başlıyorum. Diyorum ki şurası A uzunluğu olsun. Hani onu arıyorum ya, ya da X de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şurada bir tane Pisagor mu yapacağım? Evet. Çünkü neden? Dik üçgen var. Süper. O zaman dik üçgeni gördüğünde aklına ne gelecek? Direkt Pisagor gelecek. Tamam. 17'nin karesi eşittir 8'in karesi artı 8 artı A'nın karesi. Hocam A'nın karesi değil mi? Hayır bak dik kenar tamamı değil mi buranın 8 artı A'nın? Evet. O yüzden tamamını alacağım. 8'in karesinden çıkarıyorum. 8 artı A'nın karesi. Toplamları eksi farkları eşittir 8 artı A'nın karesi gelir diyorum. Farkları 9, toplamları 25. 8 artı. Bak sana burada birazcık böyle tatlış kaçış yolları göstereyim mi?
Biraz zaman da kazandırsın sana. Şimdi ben burada 9 ve 25'in hani kare olduğunu biliyorum ya. Dolayısıyla 9 gördüğüm yere 3'ün karesi, 25 gördüğüm yere 5'in karesi yazsam, eşittir 8 artı a'nın karesi desem, üslü sayılardaki işlemlerde ne demiştim? Hatırla, hatırla. Eğer üsler aynıysa bunları ortak tabanda yazabiliyordum değil mi? 3 çarpı 5'in karesi olarak. Dolayısıyla 3 çarpı 5'in karesi eşittir 8 artı a'nın karesi diyorum. Kareler fıtı fıtı sadeleşiyor. 15 eşittir 8 artı a oluyor. A da buradan ne geliyor? 7 geliyor diyorum. Güzel. Şimdi burada bir şeylerin işlemlerini, zaten işlemlerin nereden geldiğini ve niye yaptığımızı çok iyi bil. Burayla ilgili sıkıntı yok. Buraya kadarki kısmı oturt. Bunlardan yapılan bazı çıkarımlar var. Yani ben bazı değerlerin işte iki tane karenin toplamı başka bir sayının karesine eşit ya. Ben burada bazı kavramları yakalamışım, bazı sayıları. İşte onlara da diyeceğim ki özel üçgen diyeceğim. Biliyorsunuz bazı üçgenler özeldir. Bazı kişiler gibi değil mi? O yüzden üçgenlerimin özel olanlarını sizinle paylaşacağım şimdi. Özel hayatımızı paylaşıyoruz. O sırada üçgenler. En fav üçgenimiz 3, 4, 5 ve katları. Mesela nasıl? Hepsinin iki katını alıyorum. 6, 8, 10 sağlar. Bir 3 katını aldım. 9, 12, 15. 4 katını aldım. 12, 16, 20. 5 katını aldım. 15, 20, 25 gibi. Böyle böyle devam ediyor. 3, 4, 5 ve katları. Bu bir özel üçgenim. İkinci özel üçgenim şu. Hatta şöyle bir tane çizmiş olayım, söylemiş, göstermiş olayım size de. 3, 4, 5 üçgeni. Tamam mı? Gördüğün zaman 3, 4'ü 5'i yapıştır. Ama 5 hipotenüs olacak. Bak oraya dikkat et, tamam mı? Bak oralarda düşürüyorlar seni. En başından beri söylemeye çalıştığım şey aslında buydu. İkinci özel üçgenim 5, 12, 13 özel üçgeni. Üçgeni çizdim ve katları. 5, 12 hipotenüsüm de 13 oldu. Süper. 5, 12, 13. 2 katı 10, 24, 26. 3 katı 15, 36, 39. Bu çok çıkmaz ama yine de dediğim gibi görmüş olun. Hani şunu biraz dikkat edin. Burası zaten çok önemli. 3, 4, 5 ve katları, 5, 12, 13 ve katları. Bir sonraki 8, 15, 17. Tamam mı? 2 katı 16, 30, 34. Çok katlarına gitmeye gerek yok. Bunlar zaten büyük sayılar. Ama bunları bilin. 8, 15, 17 olduğunu söyledim. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Onu da yazıyorum. 7, 24, 25 üçgeni. 7, 24 açıklıyorlar ya, 7, 24 bir de 25. 7, 24, 25.
Tamam mıdır? Burayla ilgili sıkıntın var mı? 7, 24, 25. Şimdi tekrar hadi birlikte hatırlayalım. 3, 4, 5. 5, 12, 13, 8, 15, 17, 7, 24, 25 ve katları. Bu 4 tane özel üçgeni adın gibi bilirsen Pisagor'dan soru kaçırmazsın diye düşünüyorum. Pisagor'un sorularını ikinci partta çözeceğim. Hepsini birlikte çözmüş olalım. Bu kısmı, konu kısmını da böyle kapatmış olalım. O zaman ikinci partta görüşürüz. See you.